Evet sevgili dostlar, Çalışan Bağlılığını Arttırmanın Yolları adlı seminerde sevgili Hakan Selahi ile beraberiz. Hakan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Vallahi bomba gibiyiz. Uzun bir ara oldu görüşmeyeli, etkinlik yapmayalı.
Değil mi? Bir yıl geçti. Covid, deprem hepsi bir arada.
Çalışanlar mutlu değil, işverenler çalışan bulamıyor, çalışanlar özgeçmiş gönderiyor, iş arıyor, bir işsizlik var. Ben şunu anlamıyorum. Çalışan iş bulamıyor, işveren çalışan bulamıyor. Niye ortada buluşamıyor? Sıkıntı nerede?
E, açık konuşmak <laughs> gerekirse her iki tarafta da problem var. E, ben işim gereği her iki tarafta da oluyorum. Bazen e, çalışan arıyorum. Bazen de müşteri tarafında, şeyde diğer tarafta iş bulmak için insanlara destek oluyorum. İki tarafta baktığınızda, şirket tarafında özellikle baktığında bazen Süpermen tanımları çıkıyor veya Supergirl tanımları çıkıyor.
Her şeyi koyuyor değil mi?
Aynen, e, o da olsun bu da olsun ama şunu soruyorum, gerçekten bu becerilere ihtiyacınız var mı? Yok oluyor genellikle. O zaman birilerinden feragat etmeniz lazım diyorum. Öbür taraftan da baktığınızda dört sayfa, beş sayfa özgeçmiş yazanlar var. Ama şirketin ilanını iyi incelememiş, dolayısıyla şirketin önceliklerini fark etmemiş adayları görüyorum. Ya da kendini hiç iyi yazılı veya sözlü ifade edemediklerini görüyorum. Var olan bilgiyi satamıyorsan bir anlamı yok. Orada da böyle problemler var. Dolayısıyla o ikisi birleşemiyor. Birleştiği noktada da biz bunlara yetenek diyoruz. Gerçekten iyi bir kombinasyon çıkıyor. Yani ikisinin birbirini anladığı şey de ama yüzde on gibi <laughs> nadir bir ortamda olabildiğini söyleyebilirim rahatlıkla.
Şimdi geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımla konuşuyorum. Dedi ki artık dedi, iş görüşmelerinde ilk sorulan soru ofise kaç gün geliyoruz, hibrit çalışma var mı? Gerçekten çok değerli bir konu mu yoksa eski usul devam ediyor mu? Herkes işe mi gidiyor? Yani nedir, ne görüyorsun e, piyasada?
E, hibrit çalışma da hibrit, yani yüzde elli elli değişiyor. Bazı fonksiyonlar var. Evden çalışmaları pek kolaydı. İnsan kaynaklarının bir bölümü, hmm. müşteriyle direkt ilişkilerde olan departmanlarda hibrit ne yazık ki yok. Ama bazı yerlerde var.
İşe gidiyor.
İşe geliyor yani baktığınızda. Ama bazıları evden çalışıyor. Onlarda verimlilik var ama orada şöyle bir problem var. Ölçemiyorlar verimliliği ve performansı. Çünkü doğru hedeflerle yönetim sistemi uygulanmadığı için e, yani hibrit olmasına rağmen hibritte daha çok yorulduğunu söyleyen bildiğim insanlar var. Çünkü ilgili <laughs> yöneticiler her dakika online olmalarını istiyor. E, zor o açıdan da.
Son soru da şu olsun. Dört gün çalışma Avrupa'da başladı, İngiltere'de başladı. Hatta yapılan araştırmalarda gerçekten çok verim alındığı söyleniyor. Ama şimdi Türkiye gibi ülkelerde e, zaman yönetimi konusunda zaten iyi olmadığımızı düşünüyorum. E, çok uzun çalışan bir ülkeyiz ama az verim alan bir ülkeyiz. E, Türkiye'de bu iş yapar mı? Yani Türkiye'de hafta dört gün çalışma verim artırır mı? Ne söylemek istersin?
Bence bu konuda biraz daha olgunlaşmamız gerektiğini düşünüyorum iş yaşamında, iş çevreleri olarak açıkçası. E, yine bir önceki sorunda da cevapladığım gibi doğru hedeflerle yönetim olursa istiyorsa üç gün gelsin. Ama doğru hedefleri verelim. Başardı mı, başarmadı mı? Ama Anadolu'da da ağırlık danışmanlık yapıyorum. Kişi hiçbir iş yapmasa da orada gözümün önünde olsun mantığı hala gidiyor. Dolayısıyla hibrit çalışmanın İstanbul'da belki biraz daha yürüyeceğini düşünüyorum. Ama genel açıdan baktığınızda da ülkemizde daha çok çalışmamız gerektiğine, verimli çalışmamız gerektiğine inanıyorum açıkçası.
Son soru dedim ama aklıma bir şey daha geldi. Sen e, onlarca, yüzlerce markaya eğitim veriyorsun. Bu dönemde markaların en çok talep ettiği eğitimler ne? Onu da hani senden duyalım.
<laughs> Güzel. Hem danışmanlık hem eğitim tarafı var ama baktığınızda performans yönetimi enteresan biçimde öne çıktı. Bu var. İnsan kaynakları planlamasıyla doğru sayıdaki insanla mı çalışıyoruz, çalışmıyoruz sorgulanmaya başlandı. Bu ikisi şey çıktı. Bir de geri bildirim. Geri bildirim. Geri bildirim yıldızı parladı, bilemiyorum neden. Haddine bildirme vardı daha çok. Şimdi biraz daha şey. E, bir de liderlikte hedef odaklı olmaktan daha çok insan odaklı, insana dokunan liderlik ön plana çıktı. Bunu söyleyebilirim.
Hakan abicim çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.